İyi geldik. Değil mi anne?
Evet, merhabalar. Şu an Edirne'deyiz. Meriç Nehri'nin kenarındayız.
Kapattı. Gidiyor.
Evet, Edirne'deki Lozan Anıtı'nın olduğu yerdeyiz.
Çok büyükmüş anne.
Evet.
Saray içi denen yer burası mıymış?
Burası.
He?
Burası. Eski saray işte orada. Hı hı. Ve arkada da kara tren var. Eski gar. Evet, Arel kara trene biniyor. Başarabilecek misin Arel? Alya'cığım sen bekle.
Tamam, kalsın baba orada. Kal orada. Makinist.
Ve üstüne Kerem Efendi biniyordu. Bir asırdır duran kara tren birazdan çökecekti.
Biz bu trenle biz ne yolculuk yaptık.
<laughs> Değil mi?
Ahu.
Değil mi?
Bas oraya. Ver eline.
Kara tren gecikir, belli ki
Ay düşer oradan Kerem.
Yine bir şey olmaz.
gelmez.
Ver eline. Çek elini ver.
Dünyanın en büyük tavasında kızartıyoruz. Ciğer gibi yanıyor. Alev alev oldu. Alya'cığım sen yanma. Bırak abin yansın. 2018 tarihinde düzenlenen festival için hazırlanmış bu tava. Genişliği hakkındaki fikrim 1, 2, 3, 4, 5, sanki 5'er metre çapında gibi görünüyor. Bir detaylara bir bakalım. 250 kilo un, 12 ton odun ve 3 ton kömür kullanılmış buradaki ciğerin pişirilmesi için. Burada da detaylar mevcut. Evet arkadaşlar, Arel'le şu anda Edirne'deki Bedestan'dayız. Burası eski bir evet, eski bir alışveriş merkezinin olduğu yer.
Oo, şuradaki ayakkabıya baksana.
Her yerde çok uzun, büyük bir yer. Tamam. Hı.
Hı? Bu kadar mı? Evet.
Restorasyon Kerem kapatmışlar. Doğa
Her yerini kapamışlar oğlum.
Hmm.
Madeni Eserler Müzesi'ndeyiz. Arel, şamdanları inceliyorsun.
Anne, şamdanlar ne demek?
Şamdan aydınlatmayı sağlayan eskiden mumların konduğu ya da işte gazlı aydınlatmaların sağlandığı.
Ha, gaz lambası onun altına koyuyor.
Evet. Bak burada maden sanatıyla ilgili de detaylar yazıyor.
Kaybettim.
Anahtarlar, kapı kolları. Benim antika eserlerimden. Evet. Bak bunda kaynar su veya içme suyu olabilir. Konduğu bir şeydir herhalde. Gaz lambalarına bak Arel.
Ay eskiden
Yanındadır.
Ne yazıyor burada?
Arapça anneciğim. Bak yanında Berat. Hoş.
Berat geldi ya.
Berat. Aa, çok güzel.
Oo.
Bak eskiden böyle hocalarla ders alıyorlarmış. Kur'an kursu.
Ha.
Falaka var mı? Bakın bakalım.
İşte gençleri hep böyle yapmak istiyorlar. Hep
Herkese merhaba. Bugün Edirne'den yola çıktık.
Evet, Kırklareli'ne gidiyoruz.
Yolumuz 20 dakika sonra Kırklareli'ne varacak. Çok güzel bir doğa ortamından ulaşıyoruz.
Yeni bir sistem
O da
Otel Şimşek'ten şimdi ayrıldık.
seçim günü. Depremin merkez üssü Girit Adası sarsıntı Muğla'nın Datça ilçesinde de hissedildi.
Çok güzel de orada. Kahvaltımızı yaptık.
görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne oldu bu?
Hadi dur dur dur.
Vay, çiçekler çok güzel değil mi?
Evet, herkese merhaba. Gelincik Tarlası'nın küçük bir kısmındayız. Kırklareli yolundayız. Oo, babanız harika bir yere çıktı şu anda.
Oo.
Babanızın fotoğrafını çekmem lazım.
Arı var.
Oo.
Ver Haydi hoşçakalın.
Eşek arısıdır o.
Evet arkadaşlar, şu an Kırklareli'ndeyiz ve Atatürk'ün Kırklareli'ndeki evinin önündeyiz.
Evet.
Aracığım geç bakalım kardeşin yanına. Bana doğru bir bakın. Poz verin orada. Arel, Alya bana doğru bakın.
Bak dön al ya.
Tamam. İlknur Hanım, memleketinizdesiniz. Duygularınızı alabilir miyim?
Yoğun duygular içindeyim.
Arel oradan değil.
<laughs>
Ağlamakla gülmek arası.
Ay kıyamam.
Evi neredeydi sizin de?
İleride.
Ha, buraya yakındı yani.
Aşağıda kalıyor.
Ha.
Diyorum biz buranın gerçeğini gittik gördük. Yani gidip burayı geçen müze diyor.
Selanik.
Evet. Kültür ve sanat.
Burada evi dediği burada yaşamış mı?
Anne buralar çok...
Videoyu alıyorum hadi. Atatürk'ün Kırklareli'ndeki evindeyiz. Şu an içini geziyoruz.
Burası şey, Selanik'teki evin mi?
Haydi bakalım.
Anne.
Selanik'teki evinin kopyasıymış dedi anneannen ama bilmiyorum.
Şura Hiler. Uçak çatal.
Ah! Atatürk! Atatürk'ün odası.
<laughs> Ya anne vallahi gerçek zannettim.
Ya ne kadar güzel değil mi?
Gerçek zannettim ama çok
Ne kadar benziyor.
İçeriye girmek yok.
benzememiş.
Orada kenarda durun.
Karadeniz, Kafasya, Kafkasya mı?
Selamun aleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm. Anne Kafkasya mı deniliyor bu?
Evet, evet.
Elinde peçete var.
Bak burada da şeyleri var.
Askeri çalışma odası, Military Study Room. Aa, Titanic'e benzeyen bir gemi ama Türkiye.
Keşke bize doğru çevirseymiş ama haritaya bakarken yapmışlar.
Ha, askeri çalışma odası işte anne. Daha ne istiyorsun? Haritaya bakıyor.
Eseriyle gurur duyuyorken.
Bir kat daha var.
Aa, gaz lambası anne.
Yavaştır.
Anne bir kat daha var.
Sakın elleme bebeğim. Elleme bebeğim.
Anne şeyin evinde mi?
Hı hı.
Burada yemeğini yiyor. Burası yemek yeri.
Bravo.
Yukarı. Yukarı anne.
Bir kat daha mı var anne?
Çıkın bakalım hadi.
Evet.
Yatağı falan vardır.
3 kat yukarıya.
Dikkatli basın, kaymayın.
Aa camlara bak.
Personel harici. Bir de anne boş odaları personel yeri yapmışlar herhalde değil mi?
Bak burada kat var mı?
Olabilir.
Yok. Aa!
Türklerinde halkın çok hassas
Anne!
Evet bak annesi gördün mü?
millet işlerine çok alakalı ve heyecanlı olduğunu
Anne bu.
Evet. Bana doğru bak.
Ne kadar güzel.
Bana doğru bak.
ifade işittim. Burada geçirdiğim 2 gün zarfında edindiğim hislerle, hatıralarla sizlerden ayrılıyorum. 21 Aralık 1930 Gazi Mustafa Kemal.
Aa! Atatürk'ün annesi yatıyor.
Ay ya bak yine gerçek zannettim ya. Ah, neden anne ben bu şeyleri gerçek zannediyorum?
Anne yapmışlar. Mami.
Bu kim? Ali Rıza Bey.
Abi.
Anne şurada çok komik bıyıkları var.
Hı hı.
Anne gülüyor gibi.
Burası oturma odası galiba. Gramofon var.
Biz giderken tam gerçek olur.
Burası
Kıyafet.
Atatürk bu odada yaşamla buluştu. O Atatürk, ha bu şey.
Dünyaya geldiği o da.
Atatürk bu odada yaşamla buluşmuş.
Çok şiirsel ifade etmiş dünyaya gelmeyi.
Aa buranın var. Ama küçük hali.
Amir Zannettim gibi.
Burasını kapatmışlar. Banyo mu?
Açılmıyor. Anne şuraya girelim.
1900 yılına, 1930 yılına ait Türk bayrağı.
Burası banyo.
Ya üstteki şeyi okuyorum ben neden.
Niye böyle?
Aracım gel. Güzel yapmışlar burayı. Hey.
Evet, İstanbul'a gidiyoruz, dönüyoruz değil mi?
Evet. Gezimiz sona erdi. Bir saat sonra İstanbul'dayız.
Bye bye. Şurada da Heritam var. Görüşürüz.